Yusuf anneciğim, bu oyuncaklar ne böyle bu kadar? İnanamıyorum. <gasps> Çok fazla oyuncak var.
Evet. Ben bunu açacağım.
Bunlar ne? Fatih Selim göster bakayım o neymiş?
Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika varmış. Anneciğim o aldığın hangisi?
Ben bunu alacağım, sniper'cı.
Aa, Sniper, inanamıyorum. Nerf Sniper. Ay Yusuf, ne yapıyorsun sen? Sen orada ne buldun anneciğim?
Bazuka.
<gasps> Fortnite, inanamıyorum.
Anne biz de alalım bunu.
Sen bunu mu beğendin en çok?
Evet, bunu açalım mı?
Bunların hepsi Fatih Selim'in doğum günü hediyesi.
Baksana.
Hayır, açamayız şu an.
Ay açalım.
Onu Fatih Selim açacakmış. Annesi ona yardım edecekmiş açarken. Bakar mısınız? Bu nasıl bir Nerf Yusuf? İnanamıyorum. Dev gibi ya. Şu Nerf'ün büyüklüğüne bakın. Aa, şipşak şef var. Bu ne? Bu ne böyle? Hangi oyuncak bu?
Kaptan Amerika.
Bu da mı Kaptan Amerika?
Kaptan Amerika.
Kaç tane Kaptan Amerika var ya? Aa,
Yenilmezler takımı.
İnanmıyorum. Ne diyor?
Yeni.
Brooklyn'li bir çocuğu asla hafife alma.
Bu çocuğu asla hafife alma diyor. Brooklyn'li bir çocukmuş. Hafife almayacakmışız. Başka ne diyor Yusuf? Konuşuyor. Basınca konuşuyor bak.
Takım olarak savaşıyoruz.
Anne sen de dokun.
Takım olarak savaşıyoruz dedi.
Anne şuraya dokun.
Şuraya basınca mı? Vay.
Kalkanı takip et.
Ha.
Kalkanı takip et.
Evet, duydum. Bu da konuşuyordu ya. Bu Hulk da konuşuyordu. Bu nasıl konuşuyor? Neresine basınca?
Ama ben bunu aç istedim.
Onu mu açacaksın? Onu sonra açacaksınız teyzeciğim. <gasps> Yusuf o ne yapıyor? İnanamıyorum. Yumruk atacak sana. Aa, <laughs> yüzüne denk geldi Yusuf. Bakayım bir daha yap, bir daha yap. Bakayım.
Smash kafama atladı.
Oo! <gasps> İnanmıyorum. Bir daha yap. <laughs> Çok komik ya. Ay çok güzel. Aa, bir tane daha mı burada Hulk var?
Evet.
Kaç tane Hulk var böyle?
Ama bak bu ışıklı.
Işıklı. Burada da bir tane var. O neyin Hulk'u? <gasps> Hele ki bu var ya bu. Bu acayip. Şimdi ben sizi bu kocaman ellerimle dövmez miyim? Ben sizi yeneceğim.
Kalkan yapıyorum.
Ben bu Hulk'u yeneceğim kocaman ellerimle. Eyvah! O da bana geldi. Savaşacak mıyız şimdi? Şimdi savaşacak mıyız yani?
Ya ama bana yok.
Yeneceğim Fatih Selim'i, yeneceğim.
Bana yok.
O zaman Yusuf taksın. Yusuf Fatih Selim'i yensin bence. Ve bir tane de Yusuf'un elinde Kaptan Amerika var. Çok fazla oyuncak var.
Ama bunu siz.
Bunları açacaksınız sonra, tamam mı teyzeciğim?
Kalkan.
Wow, çok güzel. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye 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 bye.